Ölüm bile olsa biz hiç ayrılmasak.
Söyle buldun mu aradığın aşkı söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine? Benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına. Sizde. Söyle buldun mu aradığın aşkı söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine? Benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına.
Ağzınıza sağlık. Ne güzel bir şarkı oldu. Buyurun böyle alayım. Biraz daha öne alayım.
Teşekkürler.
Gerçekten Birce ile oyunculuğuna dair, yer aldığı yapımlara dair, mesela Deli Ormanlı. Biz buluştuk, sohbet ettik ama ben bu kadar güzel şarkı söylediğini ilk kez Manidar'ı dinleyince anladım. Alex'le müthiş bir düetleri var, söyleyeyim, Manidar. Sevgili Yağmur, Manga'nın gitaristi Yağmur Sarıgül eşlik ediyor. Pek güzel bir şarkı, onu da hatırlatıyoruz. Ama bu akşam özellikle çocuklarımız için söylediler, titizlikle hazırlandılar.
Teşekkür ederiz. Aynen.
Mesajın da oradan gelsin.
Ben İstanbul'da doğmuş, yetişmiş en son şanslı nesil olduğuma inanıyorum. Çünkü toprakta büyüdüm. Bir çocuğun gerçekten toprakla, doğayla bütünleştiği zaman, bir araya geldiği zaman yaşadığı sevinci hepiniz biliyorsunuzdur. Özellikle anne babalara söylüyorum bunu.
Evet.
Denizle, kumla, toprakla, ağaçla. Ama bu yeterli değil. Şehirlerde maalesef hiç sevmediğimiz bir grilik hakim artık. Sadece onları toprakta büyütmek değil, onlara bu bilinci de aşılamak gerekiyor. Bunun en doğru yeri de gerçekten eğitim aldıkları kurumlar, eğitimleri. O yüzden buna destek veren Tema Vakfı'na sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan. 25. yılını kutluyoruz ve 34-64'e mesajlarını bekliyoruz. En az iki mesaj, yanlışsa düzeltin lütfen.
En az iki mesaj.
En az iki mesaj onların. Bir çocuğun eğitimi için yeterli olacak. Sevgiler, saygılar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet Burak. Burak, çok özel bir amaç, çok özel bir amaç için buradayız bu gece. Senin söylemek istediklerin var mı?
Aslına bakarsanız bizden önce çıkan bütün herkes, bütün sanatçılar, bütün oyuncular aynı şeyi söyledi. Birce de şimdi benden önce aynı şeyi söyledi ama Doğa bizim için çok önemli. Çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Türkiye gibi muhteşem bir yerde yaşıyoruz. Bunu unutmayalım. Doğa bizim doğamız. Çocuklarımızın öğrenmesi gereken çok fazla şey var. Hele ki şu zamanda. O yüzden lütfen tema yazıp 3464'e gönderip en az 2 mesajla hepimiz çocuklarımızın doğa eğitimi almasını sağlayalım. Bugün 150 bin çocuğu bu eğitime katmaya çalışıyoruz.
Evet.
Lakin şöyle bir durum var. TEMA kuruluşundan itibaren bu zamana kadar 3 milyonun üzerinde zaten çocuklarımıza bu eğitimi verdi. Bundan sonrasında devam ettirmek istiyoruz. Bu bizler için çok önemli.
Artık heyecan artıyor. Galiba sona doğru geliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Siz şarkı söylerken de mesajlar arttı.
Bizler teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Harikasınız. Burak Sevinç, Birce Akalay'ı alkışlarınızla uğurluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ve lütfen Behzat Gerçeker ve Enbe Orkestrası'na olsun alkışlarınız. Çok sağ olun.
Arazilerden ve topraktan hızla kopuyoruz. Dünya nüfusunun yarısından fazlası günümüzde kentlerde yaşıyor. Üstelik 2050 yılı itibarıyla kentler insanlığın %70'ine ev sahipliği yapacak. Aç kalan kentler çok büyük miktarda verimli toprağı da bir çırpıda tüketiyor. Aynı zamanda gıda ve ham madde için geniş iç bölgelere de ihtiyaçları var. Avrupa'daki yiyeceğin %40'ı diğer kıtalardaki topraklarda yetiştiriliyor. Her bir lokmanın küresel sonuçları var. Başka insanların tabaklarından yiyoruz.
Ve hızlanıyoruz. Evet, hemen hemen tempo devam etsin. Hande Doğandemir ve Mert Fırat için kuvvetli alkışlar gelsin.
Kim söylemiş beni Süheyla'ya vurulmuşum diye? Kim görmüş ama kim elini öptü?
Yüksek kaldırımda güpegündüz, Melati almışım da sonra Alemdara gitmişim öyle mi? Onu da sonra Anlatırım fakat.
Kimin bacağını sıkmışım tramvayda? Güya Galata'ya dadanmışız. Kafaları çekip çekip orada alıyormuşuz soluk. Onu da sonra anlatır. Ya o muallayı sandalatı, ruhunda hicranımı söyletme hikayesi. Geç bunları, anam babam, geç bunları bir kalemle. Bilirim ben yaptım, geç bunları. Anam babam, geç bunları bir kalemle. Bilirim ben yaptım. Kim söylemiş beni Süheyla'ya vurulmuşum diye? Kim görmüş ama kim elini öptü? Yüksek kaldırımda güpegündüz Melahati almışım da sonra Alemdara gitmişim öyle mi? Onu da sonra anlatırım. Kimin bacağını sıkmışım tramvayda? Güya Galata'ya dadanmışım. Kafaları çekip çekip orada alıyormuşuz soluk. Onu da sonra anlatırım. Ya o muallayı sandalatı, ruhunda hicranımı söyletme hikayesi. Geç bunları, anam babam geç bunları bir kalemle. Bilirim ben yaptığımı, geç bunları. Anam babam geç bunları bir kalemle. Bilirim ben yaptığımı, geç bunları.
Benim için önemli çünkü onlarla çok fazla çalıştık. Gerçekten de her şeyi hak ediyorlar. Büyük bir alkış tekrar onlar için. Çünkü onların işi burası değil. Tebrik ederim.
Üstad böyle dediği zaman, efendim canlı yayınımız tam hızıyla devam ediyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok az kaldı. Gerçek söylüyorum. Çok çok az kaldı. O yüzden haydi gayret. Hep birlikte verelim bu mesajı. Çok az bir sayı kaldı. Ne diyoruz? Ne yapıyoruz?
3464'e tema yazıp gönderiyoruz.
Harika.
Şimdiden çok teşekkürler herkese.
Harika.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hande'yi ilk kez dinliyoruz, doğru mu?
Evet.
Nasıl güzel söyledi, nasıl da yakıştı sahne.
Ay çok teşekkür ederim.
Mert'le zaten gururlanıyorum canım arkadaşım ama size katkılarınız için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Herkese iyi geceler.
Söyledi mi? Mert verdi mi Fırat'ını? Mert vermedi. Mert de bir Fırat.
Evet, 3464'e ayrıca hashtagimizi unutmuyoruz.
Hemen.
TEMA 25 yaşında.
Tema 25 yaşında.
Çok teşekkür ediyoruz.
Harika.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Farkında mısınız? Her gün markette önümüze gelen ürünlerin çoğu aslında etiketlerinden daha pahalıya mal oluyor dünyaya. Hızla büyüyen şehirlerin aşırı talebini karşılamak için tarım sanayileşiyor. Dünyanın ekilebilir toprakları göz göre göre yok oluyor. Alışverişlerimizin toprağa verdiği yük artıyor, tüketimimiz dünyaya derin izler bırakıyor. Artık yaşanabilir bir dünya için ihtiyacımız kadar tüketme, doğa dostu tarım ürünlerini tercih etme, alışverişlerimizde bilgiye dayalı kararlar verme zamanı geldi. TEMA kurulduğu günden bu yana gıda güvenliği ve verimli tarım topraklarını korumak için çalışıyor. TEMA yazıp 3464'e mesaj atın, desteğinizle güçlenelim.
Evet, ipi göğüslemeye çok az kaldı. Siz mesaj gönderdikçe geleceğe dair umutlarımız daha da artıyor. Umut yeşerten şarkılar daha bir anlamlı oluyor. Şimdi kuvvetli alkışlarınızla karşınızda Engin Altan Düzyatan.
Uykulu gözlerle döndüm rüyamdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından. Sen olmasan buralara gelemezdim ben. Sevemezdim bu şehri, anlamazdım dilinden. Nasıl bir sevdaysa bu, karşı koyamam. Dayanamam, kıskanırım, seni anlatamam. Satırlar uçar gider aklımda. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından. Uykulu gözlerle döndüm rüyamdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından. Sen olmasan buralara gelemezdim ben. Sevemezdim bu şehri, anlamazdım dilinden. Yeniden başlasam bu sefer korkmadan, koklayıp birbirimizi çöpe atmadan, satırlar uçar gider aklımdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.
Evet, şimdi.
Evet. Efendim çocuklarımız için gerçekten büyük emek, büyük katkı.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Altan.
Çok teşekkürler.
Mesajımızı verelim istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Bugün amacımıza ulaştık. 150 bin çocuğa gerekli doğa dersini verebilecek duruma geldik.
Aa!
Evet.
Aa!
Çok.
O zaman haritamıza bakalım mı?
Haritamıza dönelim.
Lütfen, lütfen.
Haritamıza bir bakalım mı?
Bu da bize Altan'ın sürprizi. Evet.
Bir şey daha söylemek istiyorum müsaadenizle. Evet, biz amacımıza ulaştık ama bunun 160 bin, 170 bin ya da 200 bin çocuk olmasının hiçbir sakıncası yok. Lütfen mesaj atmaya devam edin. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çok sağ olun.
Bu bir başlangıç olsun. Altan, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Diriliş ekibine de lütfen ilet selamlarımızı. Ben onların da desteklediğini biliyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet, hepsi.
Oradan mesajlarıyla da hep bize destek gönderdiler. O zaman yolumuz açık olsun. Bu bir başlangıçtı.
Lütfen, çok
Evet.
Altan, çok
teşekkürler. Sağ olun,
Bu
teşekkür ediyoruz.
hoşça kalın.
Alkışlarla.
gece geleceğimiz için 150 bin çocuğumuz için hep birlikte yol aldık. Emeği geçen herkesin yüreğine sağlık.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet, hayalimiz gerçek oldu. Yiğit'in dediği gibi emeği geçenlere teşekkürü borç biliyoruz. Bizleri bu özel konser salonunda ağırlayan İş Sanat'a, özel gecemizi canlı canlı yayınlayan NTV'ye ve canlı yayın ekibimize, sahnedeki performansları için Enbe Orkestrası ve tüm gönüllü sanatçılarımıza ve size salonumuzu dolduran, gece boyunca bizi destekleyen tema gönüllülerine, bu özel geceye değerli katkıları için Pitot Film, Lobby Event Factory'ye, Terapi Ajans'a ve ekran başında bizi izleyen, mesaj gönderen, sosyal medya üzerinden bizi destekleyen tüm doğa dostlarına çok teşekkür ediyoruz. Ve evet, ayrılmayınız ve yine
Tüm misafirler memleketini söylemeden olur mu böyle bir gecede? Evet. Lütfen beraber. Bütün arkadaşlar içeridekiler de lütfen buyursunlar.
şefi, evet var, evet gelmek isteyen olursa gelsin.
Beraberce söyleyelim.
Lütfen biz yine güzel günlerde görüşmek dileğiyle diyoruz bu güzel memlekette. Buyurun.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.
Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lütfen beraber. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay lay lay. Şimdi biz susalım, tema söylesin. Lay lay. Harikasınız. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay.
Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.
Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. Şimdi sıra tekrar sizde.